Bugün büyük ailemizdeki her çocuğun sevgili doktoru Neslihan Korkmaz ile gündemdeki üç konu hakkında sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz Neslihan Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Korona günlerinde gene evden bir yayınla. <laughs>
<chuckles> Evet.
Bugün sizinle aşı, Covid ve bağışıklıklarla ilgili konuşmak istiyoruz biraz.
Evet.
Size ilk olarak genel olarak aşıların insan sağlığına etkilerini sormak istiyorum ben.
Ee, e, şöyle, aşıda şuna yanılmayalım. Aşı bir tedavi yöntemi değil esasında. Aşı bir koruyucu yöntem. Ee, aşıdaki mantık e, çocuğu hastalıklardan tedavi etmek değil. E, ciddi ölümcül olan bir hastalığa karşı e, çocuğunuzu korumak, sekel kalmasını engellemek, yine aşılama yaparak e, toplumda bağışıklığı sağlayarak aşı yapılamayan kanser gibi, immün yetmezlik gibi insanları korumak. E, artı aşıdaki mantık çok ölümcül olan çiçek hastalığı gibi hastalıkları dünyadan ortadan kaldırmak. E, yine e, dünyada sadece şu anda Pakistan ve Afganistan'da çocuk felci kaldı. Onun dışındaki dünyadaki bütün e, ülkelerde e, aşılama sayesinde e, bu hastalık, çocuk felci ortadan kaldırıldı. Yine yılda altı milyon çocuğun aşılama sayesinde ölümden kurtulduğu düşünülüyor. Ve yine e, aşılama sonrasında, mesela kızamık aşısı sonrasında kızamık gelişmediği için S S P gibi beyinde ölüme neden olan hastalıkların e, ortadan kaldırıldığı biliniyor. Yine sekellerin ortadan kaldırıldığı biliniyor. Onun için aşılama sadece tedavi etmek değil, e, vücut direncini arttırmak, immün sistemi ve bütün dünyadaki bağışıklığı artırarak aşı olamayan insanları da korumak buradaki amaç.
Peki aşılama sırasında özel önlem alınması gereken veya yapılmaması gereken e, durumlar var mıdır?
Ee, evet, kesinlikle aşılama sırasında özel almam, alınması gereken durumlar var. Ee, mesela e, bazı hastalıklar var. Bu hastalıklar, immün yetmezlikler, kanser gibi. E, bu çocuklarda kesinlikle e, aşılamayı yapamıyoruz. E, canlı aşılar özellikle bu çocuklarda yapılamıyor. Artı aile tamamen sağlıklı olabilir, çocuk tamamen sağlıklı olabilir ama ailede immün yetmezliği olan birisi varsa e, onlarda da canlı aşılı yapılamıyor.
Verem aşısı e, eğer H I V enfeksiyonu geçiren bir anneden doğuyorsa ve bebekte aktif H I V varsa yapılamıyor ve ailede yine e, aktif bir bağışıklamayla ilgili problem varsa, çocukta e, bağışıklık sisteminde bir bozukluk olmadığı ispatlanana kadar aşılama yapılamıyor. Hepatit aşısı yine iki kilonun altındaysa ve e, otuz yedi haftanın altındaysa yapılamıyor. iki kilonun üstüne çıktıktan sonra bir ayını geçirdikten sonra yapılıyor. Ama hepatit aşılı bir anneden doğan çocuksa o zaman üç doz değil de erken dönemde aşılama yapılıp dört doza tamamlanıyor. Yine e, dalağa alınmış bir çocukta aşılama o dönemde yapılamıyor. E, dalak alındıktan iki hafta önce veya e, da, dalak alındıktan altı hafta sonra aşılama yapılıyor. Yine organ nakili olan bir çocuğun da organ nakili yapıldıktan sonra e, canlı aşı zaten değil de cansız aşılar e, iki ile altı ay sonra yapılmaya başlıyor.
Ee, peki e, bu e, son zamanlarda da bir takım platformlarda aşı karşıtı girişimler aslında duyar ve görür olduk.
Hmm.
E, aşı karşıtlarının savları nelerdir? Birazcık bize onlardan bahseder misiniz?
Ya şöyle, aşı karşıtları bunun idiopatik aşının idiopatik hastalıklara neden olduğunu düşünüyor. Ee, bazı e, içerisindeki koruyucu maddelerin toksik olduğunu, hijyenin aşılar için yeterli olduğunu, e, yine e, bunun e, tedavinin birazcık hani siyasi bir boyutu olduğunu aşılamanın düşünülüyor. E, idiopatik aşılamayla aşı yapılmayan hastalık çocuklar arasında yapılan çalışmalarda bu idiopatik hastalıkların esasında e, aşının içerdiği mikroorganizmaya karşı olduğunu ve enfeksiyon geçiren çocuklarda bu oranın daha yüksek olduğu biliniyor. E, ikincisi, içerisinde bazı aşılarda tiomersol denilen e, etilen civa içeren bir, mikro, bir şey var. Bu da aşının e, kontamine olmasını engelleyen bir şey. Sayısı gittikçe azaltıldı aşılar. Birçok aşıda yok artık. O da yine vücuttan yedi ile on günde atılıyor. O bildiğimiz ağır metaller, e, metil civa gibi değil de etil civa daha kolay atılabilen e, bir formatta. Onun için de hani bu savı birazcık daha artık geri plana atıyoruz. Bu arada e, aşı karşıtı çalışmalar esasında bin sekiz yüzlerde çiçek aşısının e, ortaya atılması ve çiçek aşısından dolayı zorunluluk konulduğu itibarıyla başladı. E, Brezilya'da özellikle ve Amerika'da buna karşı çok çalışma yapıldı.
E, daha sonra da e, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında grip salgını sırasında yapılan aşılamada görülen Guillain-Barré'lerden dolayı e, aşılamayı durdurulması istendi ve e, sonra bu dönemde yapılan aşılar, aşı çalışmalarında görüldü ki grip geçirenlerde Guillain-Barré sendromu daha fazla görülüyor. Ee, yine Rusya'da bin dokuz yüz seksenlerde boğmaca aşısının lösemi yaptığına dair bazı çalışmalar ortaya atıldı ve o dönemde lösemi aşısı, şey, boğmaca aşısı yapılmadığı için e, Avrupa'da boğmaca salgınları oldu. Yine Fransa'da bin dokuz yüzlerde e, multiple sklerozlu ha, riskinin arttığına dair bazı çalışmalar yapıldı ve e, orada da görüldü ki yapılan geri çalışmalarda e, multiple sklerozda hastalarda aşılamadan dört hafta ve e, dört ay ve öncesinde ve dört ay sonrasında yine e, herhangi bir riskte artış yok. En önemli herkesin bildiği bin dokuz yüz doksan sekizlerde kızamık kızamıkçık kaba kulak aşısı sonrasında e, otizm riskinin arttığına dair bir çalışma yapıldı. E, fakat bu çalışmayı Danimarka'da, Finlandiya'da e, ve e, dünyanın birçok yerinde e, yaklaşık üç milyonluk çocuk üzerinde e, çalışmalar yapıldı. Geri dönüşlü e, on on beş yıllık bir çalışma yapıldı ve otizm riskinin kesinlikle bu çocuklarda artmadığı ispatlandı. Bu aş, yazı bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yılında çıkmıştı. iki bin on yılından sonra İngiltere'de iki bin, iki bin on dörtten sonra da e, Avrupa'da otuz bin üzerinde kızamık vakası görüldü ve bu kızamık vakalarının e, aşıla yüzde sekseninden fazlası aşılanmamış çocuklardı. Ve daha sonrasında e, on yıl sonra e, dünyada S S P denilen hastalık görüldü ve beyinde protein birikmesi ve ölümcül bir rahatsızlık, yine bunlar da aşılanmamış, yüzde seksen dokuzu aşılanmamış e, çocuklardı. Kız aşılanmamış, kızamık geçirmiş çocuklardı.
Tabii bazı ünlüler de hep bunu şey yaptı, yabancı ünlüler, e, benim e, çocuklarım otizm oldu bu yüzden diye.
Evet, evet maalesef. Evet.
E, maalesef öyle bir e, şey yaşadık. Aşılama ile ilgili peki yasa ve yönetmeliklerden de birazcık bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, şöyle ilk aşılama başladığında zorunlu aşılamaydı. Fakat tabii ki bu platformlardan sonra aşılama zorunlu olmadı. Ee, şu anda aşılama zorunlu değil ama e, aşılamanın e, bizler ailelere anlatmak zorundayız. Çünkü çocuklar daha ergenlik döneminde olmadıkları için anne ve babalarının sorumlulukları altındalar. Aileye aşının önemi, e, değeri, çocuk için önemi anlatıyoruz. E, ama e, yine de artık yasak değil çünkü. E, yine de bunu kabul etmiyorsa e, bir form imzalattırıyoruz e, ve e, bunu kabul ettiğine dair e, onay alıyoruz. Çünkü şu anda e, özel sağlık sisteminin birçok özel sağlık programı e, aşılanabilen hastalıkla, eğer çocuğu aşılamayıp kabul etmediyse aşılanabilen hastalıkla hastalandığında kesinlikle tedavisini kabul etmiyor, ödemiyor. Çünkü ben sana bu sağlık sistemini, hakkını tanıdım, sen bunu değerlendirmedin e, ve bu sorumluluğu kabul ettin. O zaman tedavisini de kabul etmek zorundasın. Bizim böyle e, üç dört aylık bir bebekti, İtalyan bir aileydi. Kabul etmemişler aşı programını dışarıda bir yerde. E, yoğun bakımda kaldılar boğmaca nedeniyle. Bir ay kadar bebek yoğun bakımda kaldı ve sigorta sistemi hiçbir şekilde kabul etmedi ailenin.
Evet. Tabii ben bu aşı konusunu hepimiz için diğer önemli ve e, top topic olan Covid'e bağlıyorum.
<laughs>
E, henüz pandemi sonlanmamış olsa da e, hepimiz e, hem Covid'i e, hem e, halen sürekli değişkenlik gösteren belirtilerini hem de aşısını konuşuyoruz.
Evet.
E, şimdi Covid aşısı Türkiye'ye geldi gelecek, eli kulağında.
Evet.
E, şi-, e, bu aşıyı kimler olacak? Yani yetişkinlerin hepsi olacak mı? Çocuklar için zorunlu mu? Bize birazcık bundan bahsedebilir misiniz?
Ee, esasında şöyle, e, aşıyı daha çok öncelikle risk grubuna yapacaklar. Yani bunlar yurttaki yaşlılar, sağlık personeli, öğretmenler, askeriye, e, daha çok hani e, hastalıkla muhatap olabilecek e, kişilere yapacaklar. on sekiz yaşın altına şu anda yapılmayacak. Elbette ki daha bu yaş grubu için daha uzun çalışmalar, en az iki üç yıllık çalışmalar yapılacaktır ondan sonra. Ee, ama ilk önce hastalık riski en fazla olan gruba yapılıp, e, çünkü bu grubun bir de hizmet vermesi gerekir. Sağlam olup hizmet vermesi gerekir ve yaşlıların da tedavi riski var.
Tabii.
O yüzden de bu gruba yapılacak. Herhalde Ocak başında e, aşılamaya başlanacaktır. Çünkü bizlerden e, isimler alındı. Aşı programı hazırlıklarımız başladı. Eğitimlerimiz başlandı. Onun için en kısa sürede aşılamaya geçilecek gibi gözüküyor.
Peki, Türkiye'de Covid teşhisi alan ve Covid nedeniyle vefat eden çocuk sayıları nasıl Neslihan Hanım? Biliyorsunuz okullar bir açılıyor bir kapanıyor.
Evet.
Herkes de tereddütte kalıyor. Dolayısıyla hani bu da bir değerlendirme kriteri olabilir.
Esasında e, Covid tanısı alıyor çocuklar. Gerçekten basit geçiriyorlar. Yani öyle hani çok ağır e, yoğun bakımlık olanlar çok az ama ölüm yok değil. E, bildirilmiş ölüm vakaları var on beş yaşın altında. E, esasında biz Covid sırasında çok korkmuyoruz. Orada ciddi solunum sıkıntısı, immün yetmezliği, kalp hastalığı, böbrek hastalığı, akciğer hastalığı olanlarda korkuyoruz ama çok sağlıklı, her şey yolunda. Ee, çok iyi bir çocuk. Covid'i de çok basit geçiriyor. Biz işte orada altı hafta boyunca aman dikkat edin diyoruz. altı hafta boyunca eğer ciddi yeniden ateşi olursa, e, herhangi bir ciddi bağırsak sistemi enfeksiyonu, tansiyon düşüklüğü, işte vücudunda döküntü gibi bir şey olursa lütfen bir an önce gelin. E, çünkü multiple e, inflamatuar sistem hastalığı denilen değişik bir formatla geliyor ve bütün organları tutuyor. Ciddi ağır yetmezlikle gidiyor, organ yetmezliğiyle. E, ve Türkiye'de e, bu tip vakalar var. Özellikle Hacettepe'de e, çok e, görüldü, görüldü bu vakalardan, takip ettiler. E, orada korkuyoruz, orada kayıplarımız oluyor tabii ki. E, lütfen hani bu işi ciddiye alsın aileler. E, çocuğun basit geçiriyorla geçiştirmesin, basit geçirebilir ama sonrasında altı hafta boyunca dikkatli davransınlar.
altı hafta önemli bir rakam. Bunu hani burada tekrar etmekte fayda var.
Evet. Evet.
Çünkü sosyal medyada da görüyoruz. Covid teşhisi alıp ondan sonra on gün sonra tekrar sokaklarda olan bir sürü yetişkin maalesef görüyoruz.
Evet. Evet.
Ee, peki çocuklar tanı alırsa bunu önleyici tedavilerle e, bu süreci yönetmek mümkün mü?
Maalesef.
Yoksa dışarıdan hani başka destekler de gerekiyor mu?
Ya şöyle, esasında eğer ate-, ciddi ateşleri yoksa, e, solunum sıkıntıları yoksa, genel durumları iyiyse sadece, e, iyi beslenme, e, sıvı, e, uykusu, düzeni, yani basit bir grip gibi geçiriyorlar. E, birçok hastaya telefon ettiklerinde ben sakin olun, işte evinizde sıvınızı alın, dinlenin. Herhangi bir semptomu olursa evet biz buradayız ama hani şey yapın diyorum. E, onun için hani gerçekten solunum sıkıntıları yoksa, e, ekstra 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 işte orta kulak yolu akciğer enfeksiyonu, ciddi bir bağırsak sistemi enfeksiyonu yoksa zaten kendi kendine evde geçiriyor çocuklar. Erişkinler de öyle. Çok ilaç kullanmak zorunda kalmıyorlar çocuklar.
Peki bu dönemde tabii en önemli şeylerden biri de aslında bağışıklığımız. Bu e, bağışıklığı kuvvetli tutmak için bu dönemde e, çocuklara ve yetişkinlere ne tavsiye edersiniz?
Hı hı. Ee, en önemlisi hijyen zaten. Zaten yapıyor çocuklar hijyenlerini. Orada biliyorsunuz bir sorun yok. Ee, onun dışında hijyenin yanı sıra e, iyi beslenme, düzgün beslenme daha doğrusu. Hani karbonhidratla değil de e, işte meyvesiyle, balığıyla, etiyle, sebzesiyle düzgün beslenme, uyku, düzgün uyuması. Bence spor, egzersiz çok önemli. Lütfen egzersizlerini çocuklar evin içerisinde bile olsa ihmal etmesinler. Yoga bile yapabilirler. Yani hani bir şekilde kaslarını çalıştırsınlar. Bunlar önemli. Bir de çok uzun süre televizyonlar karşısında olsunlar istemiyoruz çocukların, dürüst söylemek gerekirse. Çünkü hani e, televizyon karşısında pek bir şey yapmıyor, hareket etmiyorlar. Zaten e, şey için, eğitim için e, bilgisayarın önündeler. E, onun dışında ev içinde hani beyinlerini çalıştıracak, e, ellerini çalıştıracak ev içi aktiviteler e, çocukların zaten immün sistemini ve erişkinlerin immün sistemini güçlendirecektir.
Peki.
Bugünkü bu çok güzel ve bilgilendirici sohbet için çok teşekkür ederiz size.
Peki.
Her zamanki gibi güler yüzünüzle bizimleydiniz. Ee, Tekrar
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
tekrar başka konularda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.